yirmi beş yıllık serüven bir fikrin sahibi ve inançlı kırk meslek mensubunun girişimiyle başladı. Teftişten modern iç denetim anlayışına geçiş, global uygulamalar, standartların mesleğe kazandırılması ve en önemlisi mesleğin referans merkezi haline gelmesi yirmi beş yıl önce atılan adımlarla oluştu. İç denetim hesap soran değil, sürdürülebilir faaliyetin sağlanmasında güvence ve danışmanlık rolü üstlenen, işletmeye maliyet değil, değer katan bir unsur haline geldi, getirildi. yirmi beş yıldır değişen, değişime ayak uyduran yaklaşımı ile akademik dünyada gençlerimize mesleğin tanıtımı, üniversitelerimizde yakın işbirliği sağlandı ve kuruluşundan başlayarak düzenlediği etkinlikler son yıllarda uluslararası seviyeye ulaştı. Ülkemizde yoğun ilginin gösterildiği ve geniş katılımın sağlandığı kongreler düzenlendi. Ve nihayet kurucuları arasında yer almam nedeniyle yirmi beşinci yılı kutlamanın, bu kadar yıl birlikte olmanın gururunu yaşıyorum. Kaybettiğimiz üyelerimizi rahmet ve saygıyla anarken, TİDE'nin nice yirmi beş yıllara gelişerek, büyüyerek, en önemlisi gençleşerek ulaşmasını yürekten diliyorum.